Selamünaleyküm sevgili dostlar. Bugün hem kuşlara ufak bir e, yine banyo verdirtiyorum. Hem de e, bir sizinle sohbet edelim efendim diye düşündüm. Bu biraz çok uzun olmayan kısa bir sohbet olacak. Fakat e, bu arada efendim sizlere bazı bilgiler de vereceğim. Buradaki bunlar yavrular. Bu sene bu senenin yavruları tamamı. Özür dilerim. Şurada iki üç tane büyük damızlık var. E, kanatları tutuk olan. E, herhalde üç tane galiba. Evet. Diğerleri yavru. Hepsi yavru. Ama yavru bakın, evet, bu büyük damızlık erkekmiş öten. Ama kızdı. Yavrular da kızdı artık. E, tüye girdiler. E, bunlar e, tabii bunların hepsi benim aldığım yavru değil. Ben bir on iki on üç tane yavru aldım. Onların bir kısmı e, Adem Kuş'tan geldi. E, beş altı tane e, Fatih Acıman'daki kuşlarımızdan gelen yavru vardı uçurulması için. Onlar ilk önce bütün yavrular bir yirmi kadar yavru, e, belki daha fazla Adem Kuş'tan geldi. Yine bizim kuşlarımızın, Adem'in beslediği bizim benim kuşlarımın yavruları, yani bizim ona vermiş olduğumuz yavrular, Cengiz Çatal'la benim. Oradan e, seçmelerden gelmişti. Onlar uçtu e, dernekte. E, dernekte uçtuktan sonra Cengiz onlardan e, bazılarını seçti e, tüye girince. E, onları kanatlarını e, kestik. Hem burada e, kanat değiştiriyorlar, hem de e, başlarına bir şey gelmesin diye buraya aldık. Zaten bu bizim geleneğimiz. E, ilk önce efendim bakarız. E, şimdi bunlar tekrar kanat değiştirdikten sonra gidecek, tekrar uçacak. E, fakat bir kısmı da e, direkt bildiğimiz kuşların yavruları. E, onları hiç uçurmadık. E, çünkü onlardan çok sayıda yok. Onları da direktmen kanatlarını kestik e, ve damızlığa ayırdık. Yani damızlık derken e, korumaya aldık. E, belki onlardan e, yine damızlığa ayıracaklarımız olacak. Esas büyük damızlıklar e, şu karşıdaki kümeste. E, onları çıkartmıyorum fazla. E, hastalık falan gelir diye. E, oranın içinde özel aydınlatma sistemi var. Özel havalandırma sistemi var. Onu daha önce anlatmıştım. Dolayısıyla e, o kafeste e, şey yapıyor, e, duruyor e, büyük damızlıklar. E, onları çıkartmıyor. Bunlar yavrular.
E, yavrular e, henüz e, ne olduğu belli olmayan hayvanlardır biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. E, hastalıklardan korursak e, ileride e, tekrar e, eşleriz. Onların yavrularına bakarız. Belki ileride büyük damızlıklara bunları da ayırırız. Bunların da namzet kuşlar yani bir tabiri caizse. E, şu yuvarlak e, kümeste e, var e, iki çift yavru. Onlar eşleşti. Eşleşince e, öbürlerini de kızdırmasınlar, e, tamamen ortalığı karıştırmasınlar diye o kümese aldım onları. E, fakat dokunmuyorum yani yumurtlamadılar falan da eşli halde duruyorlar. Yine buradalar. Onlar da çıkıyor. E, ayırırken, koyarken e, onları ayrı koyuyorum. Burada da bir çift e, kuş eşli ve onlar yumurtladı. E, onun için onlara da dokunmuyorum. Yani bir yavru falan alacağımızdan değil de yani çıkarsa uçururuz. Yani ben onları çıkarabileceklerini zannetmiyorum. Zaten sonbahar geldi. Ee, bunlar bir de acemi yavrular. Genelde iyi bakamıyorlar. Ee, yuva bile yapamadılar. Ee, enteresan bir şekilde biraz ortaya yumurtladılar. Altlarına yumurtalık koydum. Yumurtalığı kabul etmediler. Tekrar yumurtalığı kaldırdım. Ben de dokunmadım. Biraz vakit geçiriyorlar yani. Şimdi sevgili arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız yani videolara sert yorumlar yazıyorlar. İşte diyorlar ki yok efendim e, kuş iki yaşından sonra uçar. Yok efendim üç yaşından sonra oynar. Yok efendim şöyle olur. Yok efendim böyle olur. Tabii ki herkesin kuşçuluğu e, efendim e, kendi bildiği kadar, kendi gördüğü kadar, kendi tecrübeleri kadardır. Belki bazı arkadaşlarımız e, gerçekten e, artık bu işin duayeni, duayeni olmuşlardır. Bilmiyorum. Yani e, bir de şöyle bir arkadaş türü var bizim kuşçularda, hiç kimseyi beğenmeyen. E, bir bakıyorsun adamın profiline giriyorsun, bakıyorsun daha on sekiz yirmi yaşında. Yani öyle beylik laflar söylüyor ki ya diyorsun ki ya arkadaş sanki altmış yıllık kuşçu, bütün her şeyi o biliyor. Senin söylediklerin yanlış, benim söylediklerim doğru muhabbetine giriyor. Özellikle bu yeni yetme e, gençlikte, yani şeyde değil. Bu işte tabii ben üniversitede hoca olduğum için bu yeni gençlerle çok muhatap oluyorum. E, bunların e, gerçekten tarzı e, Değişik. E, bunlar her şeyi bilen, e, her şeyden haberdar, her şeyin en iyisi de onlar bilir. E, onun için de onlara da çok fazla e, bir şey söylemiyorum. Fakat e, bütün kuşçular efendim yıllardır tecrübi olarak artık bilirler. Yani kuş nasıl eşleştirilir, kuş nasıl efendim e, uçurulur, kuş nasıl damızlık yapılır, hangi kuş e, efendim nasıl e, e, eşlenir falan. Yani bunlar detaylarını biliyorlar. Oyun tarzını kuşların kimisi işte şöyle oynamalı diyor, kimisi böyle oynamalı diyor. Bunlar da e, bence e, görece şeylerdir. Yok efendim diyor ki bizim arkadaşlar yirmi metre bazıları yirmi metreden fazla giden kuş kuş değildir. İşte yere çok yaklaşan kuş kuş değildir. Ya o kardeşim bırakın bunları ya. Herkes efendim kendi gönlünce nasıl kuş seviyorsa öyle uçursun. Ama yani burada e, kuşların çok böyle e, anormal kuş olmaması istenen bir şeydir. Yani çıkar mı anormal kuş aralarında? Çıkar ama e, ben illa bu kuşlardan sürekli çıkaracağım demek e, yorar. Biz bunu daha önce de bahsetmiştik. Nasibine çıkarsa bir tane aralarından deli seyredersin. Çıkmazsa kuşlar standart kuştur. Seviyorsan o soyu muhafaza edersin, beslersin. Biz işte bu soyu yıllardır yok efendim sizin kuşlarınız üç gün sonra yapışır, dört gün sonra konar, şöyle olur, böyle olur. Yani öyle bir şey var ki artık e, üslup var ki insanlarda saygı da yok yani. Kardeşim altmış yaşımızı devirdik yani. Biz bilmiyor muyuz? Yani konan kuş nedir? Yapışan kuş nedir? Ee, o kuşu beslemek sıkıntılıdır. Sanki yani o zaman ben aptal olmam lazım. Eğer ben yapışan kuşları besliyorsam, efendim üç gün sonra oyununu bitiren kuşları besliyorsam, yok efendim. Şimdi öyle şeyler söylüyorlar ki ya yıllardır ben bu işte kuşları besliyorum. Benim görmediğim şeyleri benden iyi biliyorlar. Yok yok biz sizden aldık. Nereden aldın kardeşim benden? Kim, kime kuş vermişim ben? Yok yok ben biliyorum. Ben işte falancalardan aldım. Özün, kuşun zaten özü onlarda. Onlardan aldım. İyi tamam güzel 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 besle hayırlı olsun. Şöyle hata yaptı böyle bilmem ne yaptı. Mübarek olsun kardeşim besleme o zaman. Besleme. Yani bizim kendi beslediğimiz e, kuşlar e, bütün millet seyretmiştir. Halen de işte dernekte uçuyor tek tek uçanlar var. Ha gidin konuşun hangisi yapışmış, hangisi ne olmuş. Yani e, O kadar böyle biz meydanda uçuruyoruz kuşu. Ankara'da yıllarca gazla kuş uçurduk. Ee, herkes geldi gördü. Yani nerede yapışmış, nerede şey yapmış. Bir, yani Ankara'da şöyle bir üslup başladı. Benim kuşum iyi demiyor millet. Ee, hocanın kuşu kötü. Niye? Çünkü kendi kuşunu satacak adam yani. İşin şeyi o. Ya kardeşim kötüyse hocanın kuşu kötü. Hoca kuş ticareti mi yapıyor? Bulaşmayın hocaya. Kendiniz uçurun kuşunuzu. Ee, bundan gayet normal ne olabilir ki? Yani diyeceğim o ki sevgili arkadaşlar, ya bu tür polemiklere girmemek lazım. Ya arkadaşlık, dostluk önemli. Yani geriye hoş sadada bir bakide ne diyor hocam, şu hoş gök kubbede hoş seda bırakmak meselesi. Artık şeyler de kelimeler de dilimize dolaşmaya başladı, cümleler. Kusura bakmayın. Şimdi bu videoyu da vesile yapıp sevgili arkadaşlar sizlere bir iki husus hatırlatmak istiyorum bizim kuşlarımızla ilgili. Bir iki kişi soruyor halen. Ben bunlarla ilgili e, daha önce video da çektim. E, bizim kuşların boncukları. Bir efsaneler e, oluşturuluyor. O efsanelerin üzerinden gidiliyor. Bu kuşlar e, bizim kuşlarımız kardeşim, bizim matbaadan almış olduğumuz e, efendim ve kendimiz kendi kafamıza göre ufak tefek türevler yaptığımız, efendim seçtiğimiz, ayıkladığımız kuşlar. Efendim bir kısmı Baltacı'ya, Metin Baltacı'ya gitmiş gelmiştir kuşların. Onların arasından da efendim Metin'in kendi kuşları vardır. Bizim kuşlarımız vardır. Metin bizim kuşlarımızı beğenmez. Biz Metin'in kuşları. Onlar da bizim aramızdaki meseleler. Ama kuşlar efendim hep esasında birbirinin içine girmiş aynı soy kuşlardır. Bunun içinde Metin'in kattığı kuşlar vardır. Matbaacıların kattığı kuşlar vardır. Bizim kattığımız kuşlar vardır. Ama bu kuşların katılması öyle basit bir olay değildir. Yani bu en iyi, bu işi en iyi de efendim ee, bu işi katanlar bilir. Sıkıntıyı yaşayanlar bilir. Bu kuşlar zor kuşlar. Bu kuşlara öyle kolaylıkla kuş katamazsınız. Dolayısıyla biz kuş kattığımızda ve kuştan geri döndüğümüzde, dışarıdan kuş gelip de kuşu ürettiğimizde onları ayırt etmek için onların yavrularına boncuk takıyorduk. Bizim kuşlarımızda halen de öyledir. Yani büyük damızlıklarımızın hiçbirinde şey yoktur. İsimli böyle halka yoktur. Boncuk vardır. İşte eskiden o plastik boncuklar.
Bir kısmına işte yeşil boncuk takarız, onlara yeşil boncuklu deriz. Onlardan gelen soya. Bir kısmına kırmızı boncuk takarız, kırmızı boncuklular deriz. Bir kısmına işte sarı boncuklular, sarı boncuk takmışızdır. Zamanında sarı boncuklular adı olmuştur kuşlarda. Efendim yoksa kuşların efendim boncuğunun önemi yoktur. Yani kuşun mühim olan soyudur. Anne babasıdır, dede ebesidir. Yoksa kuşun ayağındaki boncuğun önemi yoktur. Böyle gidip de ya illa ben işte şu boncuklulardan arıyorum, bu boncuklulardan arıyorum. Ya şimdi millet bir sarı boncuklu uydurmuş. Sarı boncuklu efsanesi var. Yani ben size arkadaşlar video üzerinden sarı boncuklu efsanesinin nasıl oluştuğunu efendim anlatayım. Sarı boncuklu dediğimiz kuşlar bizim efendim e, Salmani Çukur tarladan almış olduğumuz bir tane boz dumanlı erkekle bizim kendi kuşlarımızdan araya girdiğimiz bir kuşlardan çıktı. Bunun detaylarını daha önce anlatmıştım. Bu kuşları biz, bu kuşlar toplam sarı boncuklu dediğimiz kuşlardan herhalde ya sekiz ya çift ya on çift yavru alındı. Çünkü yavruların hepsi de erkek geldi. Yok efendim de çifte çift sarı boncuklu var. Ben işte Baltacı'dan aldım ayağında bu sarı boncuk, ya sarı boncuk değil, altın renkli efendim M Baltacı C Çatal yazan e, boncuklu kuş almış adam sarı boncuklu kuş diyor. Ya değil, alakası yok yani. Şimdi sarı boncuklu kuş dediğimiz kuşlar işte dediğim gibi bizim elimizde onlardan büyük erkeklerinde sekiz tane yedi tane erkek vardı. E biz bu erkekleri değişik kuşlara vuruyorduk. Çünkü hepsi erkekti bunların. Şimdi efsane nasıl oluştu? Biz derneğe, eski derneğe, e, mezarlığın oradaki derneğe gittiğimizde giderken e, uçacak kuşlarımız vardı. E, on dört taneydi galiba. Cengiz'le konuştuk, dedik ya derneğe gittiğimizde, bu mezarlığın oradaki derneğe gittiğimizde bunları uçuralım, havası olsun. Yani güzelce orada kuş uçsun havada. Bunları uçurmayalım dedik. Kuşları ayırdık. Yani gazda besliyorduk o zaman. Gazdan oraya gideceğiz. Biz de oraya gittik. O kuşları Cengiz e, uçurdu orada dernekte. Dernekte uçan kuşlardan bir tanesi çok e, enteresan başladı. Oynamadı yani. Daha başladı. Mezarlığın üst tarafına, Şentepe'nin yukarılarına gidiyor. Oradan kıvrılarak atıyor, geliyor. Daha böyle e, elli metreden, kırk metreden yukarıdan alıyor da tam oturmadı yani en yakın geldiğinde on beş yirmi metre geliyor kuş. Oradan alıyor beş altı tane takla vuruyor zorla. Hem de böyle düzgün takla değil yani, böyle oyun taklası da değil. Sonra tekrar kayboluyor, gidiyor. Fakat millet tabii böyle uzun atımlı, çok yüksekten atan, çok böyle kapatıp gelen kuşlara efendim meraklı olduğu için birdenbire kuş ünlü oldu. Herkes derneğin oraya doldu. De, yeni derneğin oraya. Tabii bizim için de önemli. E, dernek kalabalık olsun, gelen giden çay içsin, derneğin yerini bilsin. E, Baltacı da bu işleri seviyor. E, reklam e, olsun diye bütün arkadaşlarına ya bir tane kuşumuz var, oyuna başlamadı ama atıyor, gelin bakın isterseniz dedi. Bir anda orada e, epey bir insan meydana geldi. Kuşu e, Cengiz Çatal uçurmuştu. E, Cengiz Çatal adapte etmişti ama oyun daha çok Metin Baltacı insanları çağırdığı için Metin Baltacı e, efendim e, kaldırıyordu kuşu. Arkadaşlarına böyle davet edip. Üzerinde onun bir böyle bir şey vardı. E, mavi e, şeyi onu giyiyordu. Elinde bir değnek. Ondan sonra kuşu uçuruyordu. Biz de yukarıdan seyrediyorduk. Hatta ben diyordum ya neyini seyrediyorlar bunun falan. Ya bana ne dalga geçiyordu ya. Hoca sen de hiçbir şeyi beğenmiyorsun, hava atıyorsun falan. E değil. Seyrettik biz daha önce o kuşlardan epeyce. Yani o kuşun ne, ne olacağı, neticeleneceği, nereye gideceği belli değil. Yavru kuş. Efendim bizim Karasarlı Kara Kadir'in deyişiyle sarhoşun yazdığı mektupla yavru kuşun oyununa efendim dikkate almayacaksın der. Yani bence de yani çünkü oyun kırk tane hale giriyor e, yavru kuş. Oturmuş kuş, e, eke kuş, yavru yumurta görmüş kuş. Efendim e, kuşun oyunu esastır. Yani bu, bu bir realitedir ama tabii o da çok atraksiyonlu bir kuş. Neyse uzatmayayım. Bir gün Baltacı yine e, kuş uçuruyor orada. Oradaki birileri de merak ediyor. Ya diyor ki bu kuş hangilerinin yavrusu? Yani kuş da gelip atıyor. Bütün millet de maşallah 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 diyor altında. Bu kuş hangilerinin yavrusu? O da Cengiz'e diyor ki Cengiz bu hangilerinin yavrusu? Şimdi Cengiz de e, erkek e, sarı boncuklu e, efendim diyor ki bizim sarı boncuklu erkeğin yavrusu. Diyor sarı boncuklu erkeğin yavrusu diyor. Sarı, sarı boncuklu diyor. Aman Allah'ım. Oluyor kuşun adı sarı boncuklu. Halbuki annesinden bahseden yok. Efendim annesi bizim bildiğimiz bir anne. Önemli bir kuş. Yani o büyük atım anneden geliyor. Sarı boncuklar öyle çok yüksekten çok deli atmaz. Sarı boncuklar daha aşağıdan atarlar. Daha düz atarlar. Daha farklı bir oyun tarzları vardır. Onların şeyi çok farklıdır. Evet, onlar da çok güzel kuşlar. Ama biz biliriz yani. Atım nereden geliyor, efendim yaklaşma nereden geliyor, teslim olamama nereden geliyor? Teslim olamama sarı boncuklulardan geliyor. Çünkü yer hakimiyeti çok sıkıntılı kuşlardır sarı boncuklar. Deli kuşlardır yani. Zapt etmek çok zordur. Neyse uzatmayayım. Ondan sonra abi kuş da bir de kayboldu mu?
Oldu sana sarı boncuklu. Ay sarı boncuklu aşağı. Ya bana geliyor, benim arkadaşım söylüyor. O sarı boncuklar neydi diyor. Onların bir atışı neydi diyor. Ya kardeşim diyorum, sarı boncuklar atmazdı. Yok yok sen bilmiyorsun, dalga geçiyorsun diyor. Allah'ım sen bilmiyorsun diyor bir de ya. Ya bu benim arkadaşım ya. Kuşçu bu. Yani arkadaşım derken bizim derneğe gelip giden arkadaş yani. Bildiğimiz adam. Ama e, bana sarı boncuklular anlatıyor adam. Yani böyle başka arkadaşlar da var böyle. Cengiz'e diyorum ki ya Cengiz bunlar nasıl adam ya diyorum. Kuşu bize anlatıyorlar diyorum. Kuş bizim kuş. Kuşu bana anlatıyor adam ya. Diyor ki şöyle atar böyle gider, sarı boncuklar şöyledir. İşte bende çifte çift sarı boncuklu var. Sarı boncuklardan şu kadar aldım, şundan aldım. Benden de sarı boncuklu almış adam yok yani. Sarı boncuklu e, almış adam yok derken var. E, çok değerli arkadaşlarımıza bilerek diyor, söyledim ama yani kimse ona tipine baktı mı bu sarı boncuklu demez. Yani e, arkadaşım birine e, verdik mesela. Ya dedi bu <laughs> emin misin sarı boncuklu ya? Bilmez miyim? Kendi kuşum yani sarı boncuklu. Dolayısıyla sarı boncukluların soyundan geliyor ama sevgili arkadaşlar. Şimdi e, dolayısıyla e, boncuk meselesi, yani lütfen bizim kuşları besleyen arkadaşlar bu boncuk meselesine takılmasınlar. Kuş oynuyorsa, kuş havada iş yapıyorsa ondan sonra kendi boncuklarını taksınlar, kendi boncuklarına kuş olsun. Beyaz boncuk taksınlar, beyaz boncuklu desinler onlar. Beyaz boncuklu oynasın ama oynasın. Yani kuşlar niye ünlü oluyor? Kuşlar oynadığı için ünlü oluyor. Ayağındaki boncuktan dolayı ünlü olmuyor ki. Eğer kuşu sevgili arkadaşlar oynatabilirseniz, yani kuşu birbirine eşleyip onu da yakıştırıp ondan altından gelen de oynarsa ondan sonra ünlü olur. Yok beyaz takkallar ünlü olur. Yok bazen bakarsın boz dumanlı benekler ünlü olur. Bazen boz dumanlılar ünlü olur. Bazen dumanlar ünlü olur. Ünlü olmasının tek sebebi vardır. Efendim tipi değil, oyunu. Onun için ben oyun kuşu diyorum ki oyun kuşu oynasın da ne rengi olursa olsun. Gök olmuş, kirli olmuş, beyaz olmuş, ne fark eder ya? Yani bazı kuşlar daha iyi oynuyor, daha deli oynuyor. Mübarek olsun yani, denk gelirse hangi renk olduğu da çok mühim değil. Yani dolayısıyla arkadaşlar lütfen yani bizim kuşlardan besliyorsanız, yani ben zaten bu videoları çekerken baştan söyledim, ben bu videoları bizim kuşları besleyen arkadaşlar için çekiyorum diye. Lütfen yani boncuklarına falan takılmasınlar. Seviyorsanız kuşu, hata yapmıyorsa uçurun, görün. Hata yapmıyorsa kısa gitmiş, uzun gitmiş, şöyle oynamış, böyle oynamış, hiç önemi yok. Yani bilindik bu yapışmadır, boşalmadır, taklasız inmedir. Yani bir şekilde hani bir kuşla eşlediniz olabilir, kanat açmadır. Bu tür hatalar oluşmuyorsa kuşta Alta yürüyorsa, yavrularının hepsi efendim üç aşağı beş yukarı aynı kalitede çıkıyorsa kuş tutmuş demektir. Kuşu efendim muhafaza edeceksin. Onun arka, arasından delileri de çıkar. Onun arkasından çok arasından çok uzun gidenleri de çıkar. Ama şapşaplar da çıkar. Hiç taklatmayan da çıkar. Sadece efendim iki taklatan da çıkar. Ama çıkar. Yani o iki tane taklatmayandan da bir kuş çıkar. Milletin aklını alır. Anlatabiliyor muyum? Yani onun için e, kuşları sevin. E, kuşlar sonuçta bir hayvan ya, dili yok. E, efendim mübarek hayvanlar yani. Keyfine besliyorsun. Yani bunda bir de ticaret yapmıyorsun, bilmem ne yapmıyorsun. Yani ne derdin ne yani? Kuşları böyle e, kendi içinde kategorize edip hocanın kuşları kötü, benim kuşlarım iyi, iyi mübarek olsun, iyi olsun, senin kuşların daha iyi olsun inşallah. Efendim e, bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.